Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir video ile beraberiz. Dostlar, furuno hakkında soru soran olmuş. Belirli bir ekonomik aralıktan bahsediyorlar. Balık bulucu almak istiyoruz diyorlar. Biz neden furuno? Niye furuno? Furuno en iyisi mi, değil mi? Biraz bunlardan bahsedeceğiz ve Furuno'nun görüntülerinden size birkaç seçenek göstereceğiz. Cisimler, çizgiler ne anlama gelir? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi ekranda neden Furuno'ya işaret bir tane görüntü göreceksiniz. Bakın dostlar, şunu kapatalım. Yine düzenlemede açalım. Bundan önceki videoda hatırlıyorsanız low frekans, high frekans ne işe yarar, nerelerde kullanılmalı onu anlatmıştık. Onu izlemeyi de unutmayın. Gelin şimdi neden furuno? Neden furuno? Neden furuno? Neden geleneksel ayna? Furuno ile neden geleneksel ayna diyelim daha doğrusu. Onlardan bahsedelim. Karşınızda Furuno'nun bir tane ekran görüntüsü var. İlk başta şunu söyleyelim. Dostlar, diğer balık bulucular kadar bu görüntüleri yorumlamak kolay olmayabilir. Hak veriyoruz. Bizler de değiştirdik. Lowrance kullandık. Raymarine kullandık. Dostlar, Garmin kullandık. Ondan sonra bize de ilk başta tuhaf geldi. Fakat sonra sonra hakkını verdi. B45 biliyorsunuz gömme aynamız var. Furuno 1971 F modelde dokunmatik ekran balık bulucumuz var. Hakikaten hakkını verdi. Şu an severek kullanıyoruz. Tek sıkıntımız daha önceki videolarda da bahsetmiş olduğumuz gibi sarkıtma ayna kullanıyoruz. Sarkıtmayı gömmeye çevirdiğimiz zaman fairing'i aldık. O zaman daha iyi sonuç alacağız. Şimdi neden furuno, neden furuno, neden furuno? Dostlar şöyle bir çizelim biz size neden furuno. Bakın. Neden Furuno'ya bir örnek. Şuradan yuvarlak bir seçenek yapalım. Rengimizi beyaza alalım. Alın size en büyük örnek. Görüyor musunuz? Şurası gravül. Yani çakıl. Şu kısımdan dostlar, şu kısımda biz çakıldan geçmişiz. Rengini de değiştirelim. Kırmızı yapalım. Bakın şurası çakılmış. Buraya bakın. Burası da dostlar kayaymış. İşte Furuno'nun geleneksel ayna ile diğer balık buluculardan en büyük farklarından birisi de bu. Size dip yapısını gösteriyor. Bakın sand dediği kum mu? Mud dediği çamur mu? Rocks dediği kaya mı? Gravel dediği de çakıl mı? Size bunu ister grafik olarak, bakın bu grafiklerle, isterseniz de renk skalasıyla göstermesi. Diyeceksiniz ki bu benim ne işime yarar? Dostlar, balıkla gerçekten yakından ilgilenenler bilir ki dibin kaya olması, çakıl olması, kum olması, çamur olması size balık türü hakkında gerçekten güzel fikirler verir.
Kaya giridası, kum giridası değil mi arkadaşlar? Çamurda ne olabilir? Barbunumuz olabilir değil mi arkadaşlar? Kayada neyimiz olabilir? Kaya balıklarımız olabilir. Ve enteresan bir özellik, çapanızı demirleme sırasında yere dibe taktırıp da 400-500 lira masrafa girmenizi engeller. Şu sistem. Allah korusun çipayı yerde bıraktık. Lanet olsun gitsin diyelim. Dostlar kayaya attınız siz çipayı ve tutunmadı, farkına değilsiniz. Tekneniz gitti gitti karaya oturdu. Tekneden olursunuz. Bakın geleneksel aynayla bu özellikler çalışır. Furuno'da en büyük özellikten birisi bu. Dip yapısını size gösterir. Yeri geldiği zaman da hakikaten malınızı kurtarır dostlar. Balık bir yana malınızı kurtarır. İzlemeye devam edelim. Şimdi dip yapısını veriyoruz dedik. Değil mi? Diğer kısımlardan bir görüntü verelim. Başka ne özelliği var? Diğer balık buluculardan çok farklı özelliklerinden birisini de size aktaralım. İzlemeye devam. Evet, Furuno'yu diğerlerinden farklı kılan en büyük özelliğin ikincisi ise çok büyük bir özellik. Balık boyutunu size ekranda göstermesi. İstemezseniz tabii ki bu özelliği kapatabilirsiniz. Nasıl gösteriyor? Gelin bakalım. Bakın 114 santim, 89 santim. Görüyor musunuz? 194 santim, 55 santim dostlar. Ki buna correction yani doğrulama yapabiliyorsunuz. Doğrulamayı nasıl yapıyorsunuz? 48 metredeyiz. Aldık balığı. 100 santim ölçtüğünüz balığı normalde bu 150 göstermişti değil mi? Ayarlar kısmından dostlar bunun %10, %20, %30, %100'e kadar balığın boyutunu eğer size fazla gösterdiyse aşağıya çekebiliyorsunuz. Az gösterdiyse de yukarı çekebiliyorsunuz. Yani 50 santimlik bir balık yakaladınız. Ekranda 20 santim gözüküyordu. Correction'ları düzeltmeyle bu boyutu yükseltebiliyorsunuz. 200 santime kadar balıkları size dipte olsun yukarıda olsun gösteriyor. Ve notifications yani alarm kısmı var. Mesela dediniz ki 0 ile 50 santim balık gördü. Daha doğrusu 0 ile 60 santim balık gördü. 55'i gördüğü zaman size burada fishing size detected diyor. Burada aradığınız santimetre boyutlardaki balığı buldu diye size sesli ve görsel uyarı veriyor. İşte ikinci büyük özellik de bu. Şimdi üçüncü büyük özellik bahsedelim. Devam edelim. Yine şuradan gidelim. Rezboot özelliği var. Diyeceksiniz ki başkalarında yok mu? Tabii ki başkalarında da olabilir dostlar. Şimdi Rezboot'tan bahsedelim biraz. Dipten balığı ayırması. Yani dip yapısıyla Balığın yapışan balığı ayırması. Diyeceksiniz ki başka balık bulucularda ne var? İşte white marker var veya beyaz çizgi var. Eyvallah. Şimdi dostlar bunda da beyaz çizgi var. Dibe beyaz çizgi atıyor fakat o çok da balığı ayırt etmiyor. Ama Rezbut diye bir özellik var. Dostlar Lowrence'da da diğer balık bulucularda tabii ki dipten ayırt edebilen özellikler var. Bu çok büyük Furuno'yu diğer <laughs> markalardan ayıran bir özellik demeyelim. Fakat dipteki yapışan balığı Rizbut özelliğiyle ayırtma, size ayrılmış bir şekilde gösterme imkanı da sunuyor. Tabii bu özellikler geleneksel aynada hem dip yapısı hem balık boyutu hem de Rizbut özelliği 100 metreye kadar çalışıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunları anlattıktan sonra Furuno'yu diğer balık buluculardan ayırt eden, farklı kılan özellikler nedir dedikten sonra gelin şimdi simgelerden bahsedelim. Bu simgeler nelerdir? Bizim ekranda görmüş olduğumuz bölümler nelerdir? Dostlar bakın çift ekrana bölünmüş bir görüntü var karşınızda. Low frekans, düşük frekans, high frekans, yüksek frekans. Bunların farkını anlatmıştık ama hiçbir zaman aklınıza şu gelmesin, o anlatımda da high frekans dipte gösteriyor, low frekans dipte göstermiyor, yani teknenin altında göstermiyor anlamına gelmiyor. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bakın aşağıda yine dip yapısını bu sefer grafik olarak değil renk olarak gösteriyor. Rocks kaya kısmını işte koyu kahveyle göstermiş. Sand kısmını, kum kısmında bakın görüyor musunuz? Kavun içi gibi göstermiş sizlere. Gel gelelim sıkıntı. Her balık bulucuda olan sıkıntı bunda da var. Nedir bu sıkıntı? Maalesef ki maalesef. Dostlar eğer siz kayalıktaysanız sazlıkla balık olayı hakikaten karışıyor. Bu büyük yosunlar, sazlıklar düşünün kayalıkta ki şu an 104 metredeyiz, kayalıktayız, rampa iniyoruz aşağıya. Şuradaki sazlıklar, kayalıklardaki sazlıklar olsun. İşte bu görüntü işi balıkla sazlık olayını ayırt etmede büyük maalesef eksiler yaratıyor. Ha, alıştıkça yapılabilir mi? Yapılabilir, çözülebilir. Tabii ki o da var. Ama tabii sazlık arasına giren de balıklar oluyor. Bu kısımlarda atmayın demiyorum. Bakın bu kısımlarda attığınız zaman jikinizi taktırabilirsiniz. Ama giridayla pertlek de pörtlek de alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü bu sazlıklar büyük sazlıklar da olabiliyor. Onların arasında yaşayan balıklar da muhtemelen çok oluyor. Biz almadık değil. Jikte taktırdık. Risktir. Balık da aldık. Şimdi devam edelim. Diğer görüntülere bakalım. İzlemeye devam edin sizler de. Şimdi BZ bottom zoom demiştik. Yani dibe zoom yapma özelliği. Bottom lock var. Yani lock diyelim. Dibe kilitlenme özelliği. O da bir türlü zoom yani. Furuno'nun biliyorsunuz menü tanıtımını yapmıştık. Furuno'nun geniş bir tanıtımını yaptık. Orada izleyebilirsiniz. Buradaki görüntüler. Bakın zoom yaptığınız zaman daha değişik görüntüler alıyorsunuz. Şurada bizim farkındaysanız şu şekilde gösterelim. Jigimiz inmiş. Yukarı çekmişiz. Bakabilir değil mi? Sonra şurada bir şey var.
Çekmişiz. Biraz çekmişiz, denemişiz. Değil mi? 10 metre çekmişiz. Tekrar bir ne yapmışız ondan sonra? Şuradan indirmişiz. Aşağı salmışız. Niye? Şuradaki balık kümesi için salmışız. Aşağılar muhtemelen burası 31 metrede olsa kayalık. Zaten belli ediyor kendini. Buraya bir jig atmışız, denemişiz. Gain'imiz 35. Yukarıda gürültü var. Farkındasınız. Yukarı kısmı. Şurada biraz gürültümüz var. Bu da yine ayarlarla ilgili. Yine yemlik olabilir. Dediğimiz gibi akıntı, deniz tuzu, kirlilik olabilir. Motorumuzdan kaynaklanan, teknemizden kaynaklanan gürültüler olabilir. Elektrik yani elemanlarından kaynaklanan. Fakat onları minimize etmeye çalışıyoruz. Enteresandır. Şu görüntüleri bizler deniz akıntısı, deniz kirliliği olarak yorumluyoruz. Dostlar tabii ki ayarlarla da alakası var. Bu ayarlarla bu şeyleri Twiggy ile özellikle bunları yok edebilirsiniz. Veya nedir? Erase Weak Echo diyor. Zayıf ekoları silerek bunları yine yok edebilirsiniz. Bunlar yapılabilecek işler, yapılabilecek ayarlar. Sıkıntı etmeye gerek yok. Devam edelim. Başka bir görüntüye geçelim. Bakalım bunda ne varmış. Bakın çok güzel bir görüntü daha. Balığı görüyor musunuz? Yine burası kayalık benim tahminim. Şurada bir balık. Renkler çok önemli. Mavi, sarı renkler genelde yemlik renkler. Bakın alın yemlik balık. Görüyor musunuz? Şurada koyu kahveye giden bir renk var. Dibe yapışık bir balık. Bu arkadaşın niyeti herhalde buraya bir atlamak. Gördüğünüz gibi. Fakat tekrarlıyoruz. Low frekansta yani geniş bir açıyla tarama yapıyor low frekans. Dostlar bu teknemizin altında olabilir. Altında da olabilir bu balık. Ama ön, arka, sağ, sol çevresinde de olabilir. Şimdi şu görüntüyü şuraya alsaydık. High frekansta bizim teknemizin 40 metrede 10 metreli tarasa direkt altında olacaktı. Sağ, sol, ön. 7 metre düşünün teknenizi direkt altında olacaktı. Ki burada biraz bel vermeye başlamış. Geçelim başka bir görüntüye. Yine low frekans, bakın solda balığı görmüşüz. 68 metre güzel, 70 metreye yaklaşmış. Sarı mavi tamam, kavun içi olduğu için bize biraz umut veriyor. Bakın burada da yere yapışık bir balık. Şuradan bir çıkıntı yapmış. Görüyor musunuz? Bizim jigimizde görüldüğü üzere şu şekil aşağıya gitmiş. Gördünüz mü? İsterdik ki şu arkadaş şuna atlasın. Devam edelim. Umarım seste kaybolma yoktur. Bir tane de yaka mikrofonu alalım dostlar. Bu uzakta kalıyor mikrofon. Şu görüntülere.
Dostlar, bu görüntülerden korkmayın. Bu görüntüleri bırakıp gitmeyin. Şimdi normalde sürü balığı olarak geçiyor. Bakın şu önde yemlikler var. Fakat koyu kahveye gittikçe Furuno'da özellikle bizim ettiğimiz tecrübeye nazaran onu söyleyeyim. Tecrübeye istinaden söylüyorum. Tabii profesyoneller daha iyi bilir. Koyu kahveye gittikçe balık büyüyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bu yemliklerin arkasından yemlik dediğimiz kolyoz olur, tilsi olur, işte gümüş balığı olur, istavrit olur, izmarit olur. Anlatabildim mi? Sardalya olur ki sardalyayı çok seviyorlar zaten. Yengeç bile aşıkmış sardalyaya. Arkadan bu yemliğe giren kuzular olabilir. Palamut olabilir, yazılı orkinos ufak olabilir. Bunları dikkate alın. Bu görüntüleri dikkate alın. Şu an balık hem altımızda high frekansta, low frekansta da zaten çevremizde olan balığı şu an altımızda hissediyoruz. Devam edelim izlemeye. Bu görüntü bakın hakikaten güzel görüntü. Burada yine yanlış yaptık. Şunu bir yuvarlığa alalım. Dostlar burada bir toplanma var. Burada bir parti var. Burası çok acayip. Bakın. Low frekansta almışız. Şimdi şurada olabilir farklılıklar. Dediğim gibi bu geniş açıyla yaptığı için tüm açıyı alıyor. İçine o şekilde veriyor. Burada bakın bir seyrelme var. Şimdi gain'lere aynı. Twiggy'lere bakmak lazım. Twiggy'ler de aynı ise bizim altımızdaki olan balık biraz seyreliyor. Bizim jig yukarıdan geliyor. Bu görüntüyü atın. Bu görüntüyü atın. Bakın yemlikler ama arada büyük balıklar. Muhtemelen kuzuya işaret. Bunu ben size söyleyeyim. Zaten kuzu biliyorsunuz kolyosu seviyor, sardalyayı seviyor. Onlara saldırıyor. Balon daha çok tekli çiziyor. Ama balon da yani geçen yakaladık balonda bu sürüde. Bu sürüde çıktı. Yani sürekli balon çıkmadı ama araya giriyor. Enteresandır. Palazlar da şeyden kaçıyor. Büyük balonlardan kaçıyor, bilginiz olsun. Çünkü palaz alıyorduk. Aldık saldık aşağıya. Lan bir baktık balon çıktı. Balon da kesti. Aşağıda bu görüntü, bilginiz olsun. Devam edelim. Umarız sıkmıyoruzdur. Umarız böyle faydası oluyordur. Teklilere geçelim. Bakın tekli balıklar 114, 89, 104 demiş. Görüyor musunuz? 55. Şuradan yine göstereyim size. Bakın şu kısım. Yine burada. Gördünüz mü? Dip bizim neye geçmiş? Çamura geçmiş. Şuradan kummuşuz. Buradan çamura geçmişiz. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Balık balıktır. Yani sazak koyunda büyük kaçırdık. Kaçan balık büyük olur diyeceksiniz. Doğru söylüyorsunuz ama hakikaten büyüktü. Bizim tailwalk çıkrık sağ olsun hakikaten dönmekte zorlandı. Dostlar alamadık. Köpek balığı da olabilir. Bilmiyorum. Çünkü muazzam kesmiş. Ya kayada kesmiş ipi. Ki kayalık değildi. Yani bir yuvaya falan girdi. Ya da köpek balığının sırtı biliyorsunuz çok keskin onun derisi. O şekil kesmiş olabilir. Bu arada okuma kavallanın çıkrığını aldık. Onun da tanıtımını yaptık. Umarız onu da başarı alırız. Devam edelim.
Tekne geri geldi. Bakın enteresan sarkıtma yaptık biz biliyorsunuz. Bazen görüntü böyle gidiyor. Balık bulucunuzun zaten ayarına bakın. Aynanız öne bakacak. Bakın balığı görmüşüz şurada. Gördünüz mü? Şurada yine görmüşüz. Dibe yapışmış. Hakikaten güzelmiş şu. Şurada bir boşluk var. Yine burada bir boşluk var. Amacımız zaten high frekansta bu görüntüleri alta almak. Durmuşuz. Tekneyi stop etmişiz. Şunları yemlik balık. Geri gelmişiz. Geri geldiğimiz için görüntü kaybolmuş. Fairing aldık, takacağız. Gömme ayna var bizde. Onu yaptığımız zaman ben çok fazla yapacağını sanmıyorum. Bunu sarkıtmadan yapıyor olabilir. Deneyeceğiz. Onları da sizlerle paylaşırız. Devam edelim. Üst balık. Bakalım. Dostlar daha iyi görüntüler vardı ama üst balıktan önce yüksek gain'lere bakalım. Bakın çok gürültü yapmış burada. Görüyor musunuz? Şuralar hep gürültü. 51 metredeyiz. Gain'i alın aşağıya. 50-51 metrede 40 takılabilirsiniz. 40-45 bakın. Tamam. Plankton olabilir. Deniz suyu, deniz tuzu, kirlilik olabilir. Fakat burada çok gain açmışız biz. TVG'yi de o şekilde. Bakın 52 yapmışız. Biraz aşağı alınabilir. TVG ayarında TV gidiyoruz <laughs> artık ona. TVG ayarında ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi geçelim üst balığa. Ondan sonra da sonlandıralım. Şurada bakın. Görüyor musunuz? Üstte, üst balık, orta balık bu şekilde yine yazabilir. Bakın mavi, sarı, böyle yeşil, anlatabildim mi? Koyu kahveye kaçan dostlar topluluklar bunlar. Şimdi enteresandır, şurada göreceksiniz. Aşağıda gösterelim. Bakın bu yem balığı, dibe yapışık balıklar. Şuradan yemlikler, kalkma, inme var. Görüyorsunuz. Dostlar 176 santim demiş, 146 santim demiş. Kumdayız. 32 metre. Enteresan. Ha şimdi 146 176 diyoruz dostlar. Bazen atıyoruz, ne çıkıyor? Vatoz balığı çıkıyor. Çok enteresandır. Yazık onlara da, onlardan elinden ağzından yemi alamıyoruz. Dostlar böyle bir anlatım yaptık. Umarız faydalı olmuştur. Bakın burada koordinatlar verdik. Oraya da gidilebilir. Gitmenize gerek yok. Orada pek bir şey yok diyelim. Bu şekilde bir anlatım yapmış olduk. Umarız faydalı oluyordur. Dostlar tekrarlıyoruz. Bakın yasal sınırların altında balık tutmayın. Bizim bir hakkımız varsa sağ olun, oradan yorumlara güzel şeyler yazıyorsunuz. Hakkını helal et, hakkını helal et. Tamam, hakkımız helal olsun ama yasal sınırların altında balık tutanlara da helal olmasın dostlar. Ne diyelim? Kızmayın, darılmayın. Yapılacak bir şey yok. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Birçok oynatma listemiz var. Onlara da göz atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.